Bugün yirmi dört saat boyunca her şeyi imparator yapacağım. Bu video İmparator abi için. Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yirmi dört saat boyunca her şeyi imparator yapacağız. İmparator abi için. Evet arkadaşlar, şimdi profilimizi değiştirmekle başlayacağız. Tabii ki de kulüpteki hiç kimse aktif, ak-, Allah aktif değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi profilimizi değiştirmekle başlayalım. Gördüğünüz gibi benim her şeyim El Primo gördüğünüz gibi. Ama tabii ki de bunu değiştirmem lazım. İlk olarak arkadaşlar I D fotoğrafıyla başlayacağım. Gördüğünüz gibi burada El Primo var ya, El Primo'yu değiştirmemiz lazım. İmparatora, aa işte bu. İmparatora uygun. Evet, kaydet. Kaydettim arkadaşlar. Eee, niye kaydetmedi lan? Bekle. Arkadaşlar kaydedildi, maç oynadıktan sonra gözüküyormuş. Arkadaşlar profilimi tabii de imparator yapacağım. İmparatora uygun bir şey var mı bakacağım. Hmm, şöyle bakalım. İmparatora uygun bir şey bulmamız lazım arkadaşlar. Ne bulabiliriz? Ne bulabiliriz? Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada kral tacı koymaya karar verdim. Çünkü arkadaşlar imparatorlar taç takar bildiğiniz gibi. Ve buradan El Primo'mu tabii ki de değiştirmeyeceğim. El Primo kostümünü değiştireceğim. Tabii ki de El Rey Primo koyacağım. Şimdi arkadaşlar buradaki profili değiştireceğiz. Arkadaşlar ben burada ne koysam bir düşünmem lazım. Evet arkadaşlar şu an arkadaşlar profilimi düzenledim ve her şey imparator gibi oldu. Surge'ü neden koyduğumu merak ediyorsunuzdur. Çünkü arkadaşlar ben de tabii ki de Surge'ün imparator kostümü yok. Ama arkadaşlar bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar karakterlere geldiğimizde bir karakter seçeceğim. O karakter ama imparatorla alakalı bir şey olması lazım. Hemen de başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak ben burada sekiz bitin kostümünü isteyeceğim. Yani imparator gibi parlıyor arkadaşlar. Uçuyor falan yapıyor. Delildi abi. Arkadaşlar ben tabii ki de sekiz biti tek hesaplaşmada oynayacağım. Oynayacağım. Evet arkadaşlar şimdi hmm, gelelim arkadaşlar. Başladık arkadaşlar. Bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi maçımıza başladık. Ben zaten şekil durumdayım ve başlayalım. Evet arkadaşlar şuradaki kutuyu almakla başlayacağım. Zaten kutuyu al kutuyu almadan kazanamıyorsunuz abi. Şöyle şöyle gidelim gidelim. Oğlum çok yavaşsın sekiz bit. Çok yavaşsın. İmparatorlar normalde hızlı oluyor ama <laughs> bu biraz yavaş bir imparator galiba. Ne var lan? sekiz bit. Ona bak karşı geliyorsun. Bekle seni öldüreceğim lan. Bekle. Bekle, of Shelly uzaktan fena oğlum. Bir de ismi neden Papa olabilir ya? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ben burada saklandım. Çünkü arkadaşlar sekiz bitle en azından dördüncü evet. Şimdi savaşmaya başlayabiliriz. Şu an arkadaşlar hiç kimseden korkum yok. İster oy sekiz yüklü Poco var. O sekiz yükü nasıl yaptın lan sen? Şöyle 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 vur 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 vur. Vursana be. Niye vurmuyorsun? Ben uzaktan vuracağım. Oy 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 oy. Brock'a vurma. Poco'ya vur. Poco'nun yükleri düşürme bir dakika. Şöyle. Aa, Bibi varmış. Bekle. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Hoho. İşte bu. Arkadaşlar şimdi Brock'u öldürmem lazım. Brock. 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 Oğlum Brock. Brock bak uzaktan vuruyorsun. Bir de palyaço atıyor. <sighs> Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir şey olmaz. Önemli olan maçı kazanmaktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tabii ki de on dört kademeye getirdik e, sekiz bite ve tamamladık. Evet arkadaşlar şimdi ikinci kostüme geç. Arkadaşlar ben imparatoru bulamadım. Ben de kraliçe bulmaya karar verdim. Zaten kraliçe ve imparator aynı bir şey. Gördüğünüz gibi kral tacı falan var. Yani imparator gibi bir şey. Ben de Mandy'yi buldum. Mandy arkadaşlar hangi modlu oyunda oynasak? Arkadaşlar ben sana tek hesaplaşmada devam edeceğim. Karşıya bayağı sıkıntılı şeyler gelmiş arkadaşlar. Şöyle. O bir kişi bizi izliyor. Acaba kim izliyor? Şöyle Shade. Shade gel buraya. Oli geliyor. Oli geliyor. Oli sıkıntı işte. Oli sıkıntı. Bekle şuradan. Nerede? Aha orada. Uzaktan vurabilir miyim? Abi bir insan nasıl bir isabet edemez ya? Şöyle ilerleyeceğim de çok sıkıntı yerdeyiz arkadaşlar. Her yerde düşman var. Benim ulti doldurmam lazım. Niye alıyorsun oğlum? Bekle. Abi vuramıyorum, vuramıyorum. Oğlum sadece bir ulti. Sadece bir vuruşta ulti dolu. Yürü git. Hayır. Evet arkadaşlar şaşırdık veya şaşırmadık. Biz en iyisi diğer karakteri geçelim. Arkadaşlar ben buradan Mortis'i seçtim. Neden Mortis seçtim diyorsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle şey imparatora benzer bir tipi var arkadaşlar. Bakın şapkasından, giysisinden imparatora benzer bir tepkisi var. Ben de arkadaşlar tabii ki de Mortis oynamaya karar verdim. Hadi bakalım. Karşı, karşıya sıkıntı kişiler gelmiş. Şey dışında herkesi öldürebilirim ya. Öyle düşünüyorum. Şöyle şöyle kutuyu alacağız. Kutuyu almadan arkadaşlar kazanılmıyor. Şöyle gidelim. Bull var orada. Bunun o kostümü var bende arkadaşlar. Bütün şeytan kostümlerini tamamlamaya başardım. Bir tane şeytan Mortis yok. Bir dakika, Mortis sekiz bir seni öldürmem için aksiyonum lazım ama bak zor. Arkadaşlar ben ne yaptım? Oğlum Papatya öldüm ya. Arkadaşlar yemin ediyorum.
<laughs> Bu videoda neden kazanamıyorum? Arkadaşlar benim tek bir çarem. Bana tek silahımı getirmeye kalkıştılar. Arkadaşlar şimdi size bir mantık uygulayacağım. Lütfen bana dürüst olun. Burada biraz tarih konuşacağız. Eski zamanlarda Romalılar Lord'a imparator derlermiş. Yani bu kostümün ismi de Karanlık Lord Spike olduğu için ben de arkadaşlar tabii ki de imparator diye bir şey bulmak istedim. Çünkü yüzüncü yıllarda arkadaşlar Romalılar Lordlara imparator diye adlandırılmış. Ben de burada tabii ki de Spike'ı seçtim. Spike de büyük kupaya nasıl kazanacağız beyler? Karak karakterler pek sıkıntı değil ya, hallederiz ama o Eve'den çok korkuyorum. Arkadaşlar şöyle devam edeceğiz. Şu kutuyu alacağım. Aldım aldım. Oyunun sesi nerede diye soracak olursa arkadaşlar ben oyunun sesini kullanmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu Angelo bana kafayı taktı ya, nasıl yeneceğiz ben bunu? Oğlum suyun üzerinden. Sen suyun üzerinden gidiyorsun, ben de suyun üzerinden vurabiliyorum. Hadi hadi. Hadi gel konuş abicim ya. Bu Angelo'yla sıkıştık var ya. Kesinlikle bir kupada düşeriz. Bekle bekle sen bekle sen bekle dur. Gel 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 gel. Büyükle mi güveniyorsun kendine? Suyun üzerine gidiyorsun diye kendine bir şey mi sanıyorsun Angelo? Bekle can az can az. Gel buraya. Aksesuarı bas. Oğlum arkadaş olmayı bak, takım olmayı vallahi öldürürüm sizi. İmparator Amire bir sözü vardır. Ah. Kaçma işte. Ne diyorum Angelo'nun bu aksiyon. Oğlum bir dakika. Hii. Arkadaşlar yemin ediyorum. Of, bu takım olanlardan bıktım var ya. Of, takım olmadılar da. Enzo'nu öldürmek yerine takım almayı seçti. Gördünüz mü? İzleyin arkadaşlar, görürsünüz. Arkadaşlar video biraz kötü oldu farkındayım ama neden böyle oldu hiç kendim de bilmiyorum. Dedim ki bugün çok güzel olacak. Yani İmparator Amiri şansıyla her şeyi geçeceğiz falan. Kanka bir durur musun? Her şeyi geçeceğiz falan, hiçbir şey olmadı. Neyse. Kanka, kanka bir durur musun? Evet arkadaşlar maalesef bu video beklediğim gibi olmadı. Eğer kötü bir video olduysa kusura bakmayın. Görüşmek üzere, bay bay.